Elektrokafein'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişken direnç uygulamasını yapacağız. Bugün öğreneceğimiz, nasıl kullanacağını öğreneceğimiz 3 tane direncimiz var. Bir tanesi ldr direncimiz, öbürü ptc ve diğeri de ntc direncimiz. Bugün bu üçün uygulamasını yapacağız. Nasıl kullanılacağını, nasıl bir değişkenlik gösterdiğini göreceğiz. Önce ldr ile başlayalım. Şunları kenara alayım. ldr direncimiz şu üstüne ışık düştüğü zaman direncini düşüren bir elemanımızdır. LDR'nin simgesi de hatırlarsanız ki böyle ya da böyleydi. Üstüne ışık düştüğü zaman direncini düşürüyor dedik. Bunun ölçümünü yapacağız ve nasıl kullanıldığını göreceğiz. Önce board'umuza yerleştiriyoruz. Zaten iki tane bacağı var. Kolay da bir kullanımı var. Güzelce ne yerleştirdik. Şimdi ölçü aletimizi de alalım. Ölçü aletimizi de aldık. Hafiften de bir yaklaştırayım ben. En büyükten başlayalım ölçmeye. Bakalım bize değer verecek mi? Ölçtüğümüzde bir değer aldık ama bir kademe daha küçültürsek çok daha iyi olacak gibi. Bir kademe daha küçültelim. Evet. 14 kilo ohm değerini alıyoruz. Bakalım ışık düşürdüğümüzde üstünde nasıl bir değişkenlik olacak. Fenerimi de alıyorum ben. Şöyle fenerimi de aldım. Gördüğünüz gibi Gördüğünüz gibi nasıl bir değişkenlik gösterdiğini gördük. 7 kiloohm'a kadar düştü. Ben bunu böyle yaklaştırırsam bir saniye. Şu anda feneri nasıl tutacağımı şey yapamadım. Yaklaştırdığımda 7 kilohm'dan 1 kilohm'a kadar düştü. Görüyorsunuz. Hatta daha da yaklaştırıyorum. 0.66 kilohm'a kadar düştü, görüyorsunuz. İşte böyle ışığı tuttuğumuz zaman değişkenlik gösteren bir direncimiz bu. Şimdi sırada PTC ve NTC'yi yapalım. Şöyle ledlerimizi kaldıralım buradan. PTC'mizi yapalım önce. PTC'mizi de önce iki bacağını takıyoruz. Yerleştirdikten sonra bununla bir de hani bu sıcaklığa duyarlı olduğu için çakmak da tutmam gerekecek. Onun için şöyle bir kolaylık sağlayalım kendimize. Şöyle krokodillerimiz var. Şöyle bir tanesi böyle, bir tanesi de siyah renginde. Ölçü aletiyle ölçmemizi daha kolaylaştıracak. Kablomuzu alalım bir tane. Krokodilimize takalım. Bunu da PTC'nin bacağına takıyorum. Öbürünü de ölçü aletine takacağım. Şu şekilde. Bir kablo daha alıyorum. Onu da öbür krokodili takıyorum. Şu şekilde. Onu da öbür bacağına takıyorum. Ve diğer ucunu da siyah proba takıyorum. Ve bir değer almaya başladık bile. PTC hani ilk harflerinden anlayacaktık. P harfi pozitif, ısıtıldıkça direnci artacak bir direncim, yükselecek bir direncimiz. Şu anda 1 kilo ohm değerini gösteriyor bize. Çakmağımızla bunu ısıtmaya başlayacağız. Ve gösterdiği değeri birlikte seyredeceğiz.
Şöyle ısıtıyoruz ve arttığını da görüyoruz beraber. Ve şu an soğumaya başladı tekrar. Gördüğünüz gibi çok hızlı değişen bir direncimiz. Bunu çok daha fazla ısıtırsak çok daha fazla yükselecektir. Fakat şu anki buradaki elverişimiz bu kadar ancak. NTC'mize de geçersek PTC'mizi çıkardık ve yerine NTC'mizi takıyoruz. Şu anda PTC'den çok daha fazla yüksek bir değer gördük. 14 kilo ohm'da seyrediyor da. Bu da ismin ilk harfinin N olmasından negatif, yani ısıtılınca düşecek bir direncimiz olduğunu bilecektik. Onu da ısıtınca düşeceğini göreceğiz. Isıtmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi çok hızlı düştü. Ve tekrar soğumaya başlayarak yükseliyor. Çakmakla çok daha fazla ısıtabilsem, hani elim yanmasa falan çok daha fazla ısıtabilsem çok daha da fazla düştüğünü görebilirsiniz. Ama görmek için şimdilik bu kadar yeterli. Fazlasına ihtiyacımız yok. Görmüş olduğunuz gibi bu da ısıtılınca düşen bir direncimizdi. Bu videoda buraya kadar arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir elemana geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce sizlerle LDR'nin uygulamasını yaptık. Nasıl kullanıldığını gördük. Burada ise basit bir devremiz var. Bu devrenin çalışma mantığında artı geliyor LDR'de aydınlık bir zamandayken LED'imiz daha parlak ve üstüne parmağımızı koyarak LDR'nin karanlık bir ortama sokmuş bulunarak LED'imizin daha az parlak olduğunu gözlemleyeceğiz. Burada 9 voltluk bir pil, bir tane ldr ve bir tane de LED'e ihtiyacımız olacak ve bağlantı kablolarına. Size iyi seyirler.